Herkese merhaba. Ben psikolojik danışman Banu İşlek. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli demiş şair. Aşka söz geçmez arkadaşlar. Başa geldiği zaman seve seve çekeceksin. Uzak mesafeli ilişkileri nasıl daha sağlıklı hale getirebiliriz? Nasıl daha sürdürülebilir bir hale getirilir? Bunun için neler yapmalı, nelere dikkat etmeliyiz? Bugün bunları konuşacağız. İşte sana uzak mesafeli ilişkiler için vereceğim altı taktik. Sen de eğer uzak mesafeli bir ilişki yaşıyorsan şimdi diyeceklerimi kulağını aç ve beni iyi dinle. Birincisi, hislerinizi söyleyin. Hislerinizi karşı tarafa söylemeniz ilişkinizdeki samimiyeti arttırır. Arkadaşlarınızla toplandınız, herkesin sevgilisi yanında ama sizin yanında değil ve bu durumdan dolayı canınız sıkıldı. Sevgilinize aman bunu ona söylemeyeyim, onun da canı sıkılmasın zaten görüşemiyoruz demeyin. Onu arayın ve canınızın bundan dolayı sıkıldığını ona söyleyin. Onu yanınızda istediğini ona belli edin. Diyelim ki sevgilinizi çok özlediniz. Arayın, deyin ki ben seni çok özledim. O an ne hissediyorsanız lütfen sevgilinize bunu söyleyin ki ilişkinizdeki samimiyet artsın. İkincisi, sürekli iletişimde kalın. Unutmayın, iletişim kurduğunuz sürece o ilişkiyi ayakta tutabilirsiniz. Her sabah günaydın mesajını, akşam iyi geceler mesajını mutlaka atın. Görüntülü konuşun. Görüntülü konuşmak uzak mesafeli ilişkiler için çok önemlidir. Gün içerisinde arayamıyorsanız bile akşam mutlaka arayın. Özellikle kadınlar aramalara çok dikkat eder. Gününüzün nasıl geçtiğini, neler yaptığınızı sevgilinize söyleyin. Onun da gününün nasıl geçtiğini, gün içerisinde neler yaptığını mutlaka sorun. yedi yirmi dört konuşmak da ilişkiye zarar verir. Dozunda yaparsanız bu işi daha sağlıklı bir hale getirirsiniz. üç. Sürprizler uzun mesafe ilişkisini ayakta tutar. Hediye, mesaj, sürpriz bir buluşma ona değer verdiğini, onu önemsediğini, onu mutlu etmeye çalıştığını karşı tarafa hissettirirsin. Bu şekilde de mesafelere aldırış etmeden ilişkini tutkuyla yaşamaya devam edebilirsin. dört.
Tartışmalarınızı yüz yüze görüşeceğiniz zamana saklayın. Tartışmalar bir ilişkide kaçınılmazdır. Mutlaka her ilişki zaman zaman bir problem, bir tartışma içerisine girer ve bu uzak mesafeli ilişkiler için maalesef ki daha çok geçerlidir, daha sık görülür. O yüzden tartışma yapacağınız bir konu varsa eğer bunu yüz yüze görüşeceğiniz zamana saklayın. Diyelim ki siz bir mesaj atıyorsunuz. Karşı taraf bunu yanlış anlayabilir. Sizi o mesajda daha kızgın, daha sinirli, daha öfkeli zannedebilir ve ufacık konular o kadar büyük bir hale gelir ki belki de ilişkinizi sonlandırabilir. O yüzden tartışacağınız bir konu varsa eğer bunu mesajda ya da telefonda değil, mutlaka görüştüğünüz zaman oturup konuşmanız daha iyi olur. beş. Ortak bir hobi edinin. Uzak mesafeli ilişkiler için birlikte yapacağınız aktiviteler konusunda bir engel değildir. Ortak bir hobi edinmek çiftleri birbirine yakınlaştıran önemli etkenlerden bir tanesidir. Beraber bir diziye başlayabilirsiniz. O dizi hakkında konuşur, yorum yaparsınız. Bir spor dalına başlayabilirsiniz. Mesela görüntülü bir şekilde ikiniz de aynı anda yürüyüşe çıkabilirsiniz. Bir kitaba başlayabilirsiniz. Bu sayede konuşacak daha fazla konunuz olmuş olur. altı. Güven. Gelelim en önemli konuya. Bundan önce anlattıklarım da çok önemliydi ama güven olmazsa bir ilişkide o ilişki asla yürümez. Güvensizlik söz konusu ise bu her iki taraf için de o ilişki çekilmez bir hale gelir. Karşındaki insana güvenmek durumundasın. Eğer ki çok büyük problemler varsa, büyük şüphelenecek durumlar varsa zaten o ilişkiyi bitir, sonlandır. Hiç devam ettirme. Ne sana ne de karşı tarafa eziyet et. Ama kendi kafanda kurup kurup durma, kafanda sürekli kuruntu yapma. Yoksa bu ilişkine çok zarar verir ve bu ilişkinin katili sen olursun. Eğer sen de uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsan bu durumu bir fırsat olarak gör. Beraber yaşamak istiyorsanız ayrı yaşamayı öğrenmelisiniz. Mesafelerin sizi birbirinizden koparan bir şey olarak değil de bağlarınızı kuvvetlendiren bir deneyim olarak görmen gerekiyor. Evet, eğer sen de uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsan sana söylediğim bu altı taktiği uygula ve ilişkin daha iyi bir boyuta gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.